Merhaba arkadaşlar, bir kısa test çözmek istedim. yirmi soru kadar çözeceğim tekrar amaçlı. Hem de bakalım rastgele yirmi tane soru çıkartalım sistemden, çözelim. Şuradan bizim uygulamadan çözeyim dedim bugün. Rastgele yirmi beş soru linki var, ona tıklıyorum arkadaşlar. Açıldı. Bakalım. Resimde görülen uygulama hangi pozisyonun veriliş aşamalarını göstermektedir? Şok pozisyonu, koma pozisyonu, alt çene pozisyonu, baş çene pozisyonu. Cevabımız, bakın adım adım yapmış. Birinci adımda bunu, ikinci adımda bunu, üçüncü adımda bunu. En son neye karar gitmiş? Olay buraya gitmiş. Bakın işaretliyorum. Dördüncü aşamada yarı yüzü koyun yan yatış pozisyonu. Buna koma pozisyonu diyoruz biz. İkinci sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi araçların tescil işlemlerini yaparak belge ve plakalarını vermekle görevlidir? Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Karayolları Genel Müdürlüğü. Cevabımız nedir? Emniyet Genel Müdürlüğü plakaları vermek, özellikle oradan çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar videoları beğenin sizden ricam, kanala destek için. Bazı arkadaşlar süper teşekkür atıyorlar. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğenenlere ayrıca teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde devam edelim. Direksiyon döndürme kuvvetini azaltarak sürücüye daha kolay bir şekilde aracı yönlendirme imkanı veren sistem hangisidir? Hava yastığı, hidrolik fren, hidrolik direksiyon, otomatik hız kontrol. Cevabımız tabii ki döndürmeden bahsediyor. Burada hidrolik direksiyon olacak. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi motorun soğutma sisteminde yapılması gereken kontrollerdendir? Antifriz kontrolü, yağ seviyesi kontrolü, elektrolit seviyesi, hidrolik yağ seviyesi kontrolü. Soğutma sistemi dediğimizde aklımıza hangi parçalar gelecek? Radyatör, pervaneler ve antifriz. Cevabımız A seçeneği, antifriz kontrolü arkadaşlar. Ne için antifriz koyuyoruz araca? Donmaması için, soğuk havalarda kışın aracın donmaması için. Aynı zamanda antifriz kireç, pas, korozyonu da önlüyor. Özel bir sıvıdır. Bu çıkar. Yalnız şunu söyleyeyim, çok karıştırılıyor. Aküye antifriz konulmaz. Antifriz nereye konulur? Cam silecek suyu ve motor soğutma suyuna. Soru beş. Öndeki aracın güvenle takip edildiği uzaklığa ne ad verilir? Takip mesafesi, geçiş mesafesi, görüş mesafesi, intikal mesafesi. Cevabımız takip mesafesi olacak, A seçeneği. Yine takip mesafesini seksen sekiz seksen dokuz gördüğümüzde de takip mesafesi olduğunu anlamalıyız. Aynı zamanda bir aracın iki saniyede kat ettiği yol. seksen sekiz seksen dokuz kuralı, iki saniyede kat edilen yol. Bu iki kelimeyi de görürsek yine takip mesafesini sorduğunu anlamalıyız.
Devam ediyorum. Şekildeki trafik polisinin verdiği işarete göre numaralandırılmış araçlardan hangilerinin geçmesi doğrudur? Kontrolsüz bir kavşak var. Arkadaşlar burada kontrollü bir kavşak da olsa veya ışık bile olsa polis olduğu zaman kime uyuyoruz biz? Polise uyuyoruz. O da ayrı bir sınav sorusu. Eğer mesela ışık var, levha var, polis var. Polis geç diyor, ışıkta kırmızı yanıyor. Ne yapacaksın? Geçeceksin. Öncelik polisindir. Sonra ışıkların, sonra levhalarındır. Onu da söylemiş olayım. Burada hangi araçların geçmesi doğru oluyor? Trafik polisinin işaretlerine göre arkadaşlar şimdi bakın mantık yürütelim. Mantık her zaman iyidir. Şimdi polisin el bölgelerinde bulunanlar geç oluyor. Hani el işaretiyle böyle gel gel işareti yapıyor ya. Oradan aklınızda kalsın. Zaten polisin arkasındaki ve önündeki araç geçerse polisi de tehlikeye atmış olur. Polis arkasından gelecek aracı görmez, gelir polise çarpabilir. Onun için polis ne yapıyor? Her zaman el yörüngesinde bulunan görme, görebildiği araçları geçiriyor. O zaman nedir? bir ve üç. Unutmayın, polis bunları gördü, görüyor. Arkasındaki aracı görmeyeceği için arkasındakini geçirmesi mantıksız olur. Dolayısıyla arkasındaki geçemiyorsa öndeki de geçmeyecek. Mantığını anlayın diye söylüyorum bunu. Bakalım. Yerleşim yerleri içerisinde trafiği düzenleme amacıyla yer işaretlemeleri, trafik levhaları, ışıklı ses trafik işaretlerinin temin, tesis, bunların devamlılığını ve işlerliğini sağlamak. Anahtar kelimemiz nedir? Yerleşim yeri içi. Cevap nedir? Belediyedir. Yerleşim yeri dışındaki bunları verseydi, bu maddeleri yerleşim yeri dışında ya da karayolunda deseydi Karayolları Genel Müdürlüğü olurdu cevap. Aşağıdakilerden hangisi kaza sonrası güvenli bir ortamın oluşturulması için yapılması gereken uygulamalardandır? Şıklarımız ilk yardımı güçleştirecek meraklı kişilerin olay yerinden uzaklaştırılması, olay yerinin diğer araç sürücüler tarafından görünmesinin engellenmesi, araç L P G'li ise bagajında bulunan tüpün vanasının kapatılmaması, kazaya uğrayan aracın kontağının açık bırakılması. Hangisi tehlikeyi önler arkadaşlar bu şıklardan? Tabii ki A seçeneği. Olay yerindeki meraklı kişileri uzaklaştıracağız. Sebebi şu arkadaşlar. Özellikle kaza sonrası güvenli ortam dediği şudur. Bir araç olduğunu düşünün, bir kaza yaptığını düşünün. Araç patlayabilir, yangın çıkabilir. Onun için güvenlik alıp uzaklaştırmamız lazım. Yaralıları da araçtan uzak bir noktaya taşımamız lazım. Fakat taşırken bazı kurallara uyacağız. O ilk yardımın konusu, onu anlatırız yine. Fakat burada bak vananın kapatılmaması diyor. Doğrusu ne? Kapatılması olacak.
Görsel bir soru. Bir şoförün ticari amaçla aşağıdakilerden hangisini yirmi dört saatlik bir süre içerisinde toplam dokuz saatten ve devamlı olarak dört buçuk saatten fazla sürmesi yasaktır? Cevabımız nedir? Buradaki cevabımız arkadaşlar D seçeneği otomobil, otobüs yani pardon otomobil diyorum. Toplam dokuz saatten fazla süremezsiniz. Aralıksız da dokuz saat süremezsiniz. dört buçuk saat süreceksiniz, mola vereceksiniz. Sonra bir dört buçuk saat daha sürebilirsiniz. Geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevlerinden biri değildir diyor. Bakın bu değildir, değildir. Bunları iyi okuyun. Araçların muayenesini yapmak, duran akan trafiği düzenlemek, yönetmek, araçların tescil, iş-, tescil işlemlerini yaparak belge ve plakalarını vermek, el koyduğu trafik kazalarında trafik kaza tespit tutanağını düzenlemek. Cevap A seçeneği. Araçların muayenesini TÜVTÜRK yapıyor. TÜVTÜRK de Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlıdır. Onu da soruyorlar. Arkadaşlar yine, yine birkaç bilgi vereyim bu muayene ile ilgili. Araçlardan aracın lambalarından biri yanmazsa aracınız muayeneden geçmez. Silecek çalışmazsa geçmez. As-, ağır kusurdur bunlar. Ağır kusurlar bakın lambalar, silecekler ağır kusurdur. Özellikle bu ikisine dikkat etmeniz gerekiyor. Birkaç daha madde var. Şimdilik bunları söyleyeyim. Onlar da yine söyleriz. Konvoy halindeki konvoy halinde yavaş seyreden araçların arasındaki mesafe ne kadar olmalıdır? Araç uzunluğunun üç katı kadar, trafik ve yol durumuna göre istenildiği kadar, aracın cinsi, teknik özelliklerini gerektirdiği kadar, kendilerini geçmek isteyen araçların güvenle girebilecekleri kadar. Cevabımız D seçeneği olacak burada. Yine takip mesafesi. Takip mesafesi sorarsa genelde hızımızın yarısını hesaplıyoruz. Fakat bu konvoy halinde olursa cevabımız budur. on ikinci soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi aracın sağa ve sola dönüşünde etrafındaki diğer araçları ikaz etmek amacıyla kullanılır? Dönüşlerde hangisi? Sinyal lambalar arkadaşlar. Önemlidir. Geçiyorum. Aksine bir durum yoksa yol çizgileriyle belirlenmiş yaya ve okul geçitlerinin bulunduğu yerde geçiş önceliği hangisine aittir? Araçlara, yayalara, yolculara, sürücülere. Yaya geçidi var ise yol çizgileriyle belirlenmişse yayalarındır geçiş hakkı. Arkadaşlar bu sorular tamamen yapay zeka tarafından oluşturuluyor uygulamada bakın. Rastgele yirmi beş soru getiriyor bana. Havuzda iki bin civarı soru var. Rastgele yirmi beş soru getirdi. Şansımıza bugünkü sorular biraz orta düzey. Çok zor ya da kolay değil.
on dördüncü soruya geçtik. Yaralının taşımasında ilk yardımcı kendi sağlığını riske sokmamalıdır. Gereksiz zorlama ve yaralanmalara engel olmak için kurallara uygun davranmalıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yaralının taşınması sırasında ilk yardımcının uyması gereken kurallardan biridir? Yaralıya uzak mesafede çalışması, daha uzun kas kuvvetlerinin gruplarının kullanılması, ani dönme bükülme yaparak yön değiştirmesi, yaralıyı mümkün olduğunca çok hareket ettirmesi. Cevabımız nedir? Daha uzun kuvvetli kas gruplarını kullanacağız arkadaşlar. Aksi durumda kendimizi sakatlayabiliriz. Kural nedir her zaman? Önce can sonra canan. Yani ilk yardımcı önce kendi önlemini alacak. Bu da sınav sorusuydu. Aşağıdakilerden hangisi dış kanamalarda yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? Uzuv kopması durumunda turnike uygulamaktan kaçınılması, kanama durmazsa ikinci bir bez koyarak basıncın arttırılması, kanayan yere en uzak noktaya basınç uygulanması, kanayan bölgenin kalp hizasının altına indirilmesi. Kanamalar kaça ayrılıyor? Neyse şunu cevaplayalım sonra anlatayım onu. Eğer kanamada durduramıyorsak ikinci bir bez yapıyoruz. Uzuv kopması varsa turnike uygulanır arkadaşlar. En uzak demiş burada, yanlış söylemiş. En yakın bölgeye baskı uyguluyoruz. Kalp hizasının altına indirilmesi demiş. O da yanlış. Mümkün olduğu sürece kalp hizasından yukarıya kaldırıyoruz kanayan bölgeyi. Kanamalar iç kanamalar, dış kanamalar olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Ee, atar damar, toplar damar, kılcal damar kanamaları var. Bunlar çok çıkar. Atar damar kanamaları, atar damar adı üstünde kalp atımlarıyla uyumlu. Kalp attıkça pompalanıyor. Yani açık renklidir, kalp atımlarıyla uyumludur, fışkırır tarzdadır, tehlikeli bir kanamadır. En tehlikeli kanamadır atar damar. Toplar damar kanaması koyu renklidir, taşar biçimindedir, tehlikelidir. Fakat bir atar damar kadar tehlikesi yoktur. Onun en önemli özelliği koyu renkli olması. Kılcal damar kanaması da kıl inceliğindedir. Önemsiz, günlük hayatta çok karşılaştığımız sızıntı biçimindeki kanamalardır. Soru on altı. Taşıt, üzer, taşıt yolu üzerine çizilen ya, yatay işaretleme sürücülere hangisini bildirir? Cevabımız nedir? Basit bir levha sorusu. Yolun üzerine elli yazıyorsa azami hız sınırını belirtiyor. Yani bu yolda en fazla elli ile gidebilirsiniz demek oluyor. Geçtik. Biraz hızlı okudum arkadaşlar soruları. Umarım anlıyorsunuzdur. Motorlu bisiklet, motosiklet, elektrikli bisikletlerin sürülmesi sırasında sürücülerin hangisini kullanması zorunludur? Cevabımız tabii ki A seçeneği. Arkadaşlar kolay sorularda direkt cevabı işaretliyorum. Geçtik. Aşağıdakilerden hangisi A B S fren sisteminin avantajlarından biri değildir? Kaygan zeminlerde aracın kaymasını önler, yolu, yol yön kontrolü sağlar ve yol tutuşunu arttırır. Aracın durma, manevra ve kararlılığını arttırır, yakıt tüketimini azaltır.
Cevap nedir? D seçeneği. Arkadaşlar A B S'nin üçünde de faydası var. A B C'de D seçeneği A B S ile alakası yok. Aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisi dörtlü flaşöre aittir? Cevabımız nedir arkadaşlar cevabımız? A seçeneğidir tabii ki. Şu uzun far. Yukarıda verilen araçların hangilerinde ilk yardım çantası bulundurulması zorunludur? Traktörler, otomobiller, motorlu bisiklet ve motosikletler. Şehirler arası yolcu taşıyan otobüsler. Pardon. dörtte varmış. Cevabımız nedir? Otomobil ve yolcu taşıyanlar. Yani iki ve dört C seçeneği. Arkadaşlar yirmi soru çözmüş olduk. Bugün burada bitirelim. Yine kanalda her sabah saat onda elli soruluk deneme sınav paylaşıyorum. Bugün deneme sınavında birkaç soruda ses sıkıntısı olmuş. Teknik bir hatadan dolayı özür dilerim arkadaşlar. İnşallah yarın öyle bir hata olmaz, düzelteceğiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın kanalı desteklemek için arkadaşlar. Instagram'dan takip edin. Instagram'da paylaştığım deneme sınavları mutlaka ama mutlaka çözün. Ayrıca arkadaşlar videolarda beğenin. Sorularınız olursa da ayrıca yorum yaparsanız mutlaka YouTube'daki yorumların çoğunu cevaplamaya çalışıyorum. Herkese başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz geçersiniz. Hoşça kalın.